Kimlikte ne geçiyor?
Besey.
Besi kara.
Bahse diye geçiyor.
He.
Halte. Hele seni bir tanıyayım. Sen ne yapıyorsun?
La zor danke ma kurban.
Niye? Konuşamıyor mu?
Yok.
Sen konuş, ben tercümesini yaparım.
E çer bakalım kurban. İşte biz burada oturuyoruz, yarısı Antep, yarısı köylü, biz de senin halin.
Değil mi? Kaç kişi geçti saydın mı?
Ya araba geçiyor işte, şey, adamlar geçiyor değil mi? He, saydı kurban.
Gel bakalım hanım kızlar gelin. Gelin bu tarafa. Gel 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 gel. Bu tarafa. Kız gel buraya. Sana ne? Benim bir tane oğlan var, ona kız arıyorum.
Ne kızı? Ne kızı? Ne kızı?
Evlendireceğim.
Yok yok, ben daha yaşım var.
Sen de çok güzelmişsin.
Gözünü şaş eder bu saç, gözünü şaş eder. Niye böyle kullanıyorsun?
Adın ne senin?
İpek.
İpek.
Efendim.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun sen?
Orta son.
Pek bu ne?
Orta son.
Kına.
Kına ne zaman yaktın?
Dün değil evvelsi gün.
Neyle yaktın böyle harf marf?
Kınaları yakmış elin
S kim kız?
Ya bu
üstüne.
S S.
en sevdiğim kız arkadaşım ha şurada adı.
Öyle olur öyle olur.
Ya yemin ederim valla.
Dur inceleyelim. Kim?
Fenerbahçe bu.
Hayırdır Kenan, sen ilaçları ilaçları doldurmuşsun cebine. Nedir bu? Geçmiş olsun. Kim hasta?
Kızım.
Hastaneden mi geliyorsunuz? Neyi varmış?
Evet, sağlık ocağından geliyoruz.
Oy, oy, hele şöyle bir dönder bakalım ya. Şöyle bir kamera dön görsün.
Gel gel gel.
Şu fıstığı bir görsün hele. Şöyle bir göster bakalım Hülya. Bir göster bakalım.
Ay ay şu şirinliğe bak.
Ne de güzel bak, ne güzel bakıyor.
Hadi gel seni götürelim.
Geçmiş olsun, neyin var senin? Ay canım benim.
Ah bir dili olsa da konuşsa.
Zaten Allah için var ya, bir yerde rahat dursa o gün bir tane adak sözü vereceğim. Nereye geçsem hemen Hülya işlerine dalıyor. Ne yapıyorsun Hülya? Kolay gelsin.
Sen de hoş geldin Seydi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Nasılsın? İyi.